Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Ama ilk önce konuklarımız gelsin. Musab ve Emir. Musab kuzenim olur. Emir zaten bilirsiniz, kardeşim olur.
Süt kardeşim bile. Süt kardeşi.
Yani süt kardeş. Öyle diyelim. Bugün onlarla birlikte körebe oynayacağız. Bu arada kameraman kendisini çok belli etmek istemedi. O yüzden ona dış ses diye sesleneceğiz. Evet, şimdi körebe oynamak için örtü lazım bize.
Ee, getirdin mi? Ama ne kadar güzel.
Tamam şimdi. Şimdi kameraman sen al şunu şey yap, ben de arkadaşlara bahsedeyim.
İnsanın evine getirir şeyi. Kameraman değil, dış ses. Kime be?
Dış ses, dış ses. Onu sonra belirleyeceğiz. Arkadaşlar Emir'in videoları bu aralar izlenmemeye başladı. İzlenmediği için de biraz şeymiş, üzülmüş. Kanalını kapatmaya çalışıyor. Kanalını kapatmaya düşünüyormuş. Lütfen kapatmasın. İzleyin. Bu videodan sonra gidin onun da videolarını izleyin. Like atın. Kanalına abone olun. Gibisinden. Tabii ki bunları Emir'e yapacaksanız bana da yapın bari. Ücretsiz.
Kanalın adı ne? Kanalın adı.
Kurt çocuk. Zaten açıklamaya koyacağım.
Direkt bunu açıklama koyarız.
Açıklamaya koyacağım, evet.
Tamam.
Videonun... Neyse boş verin. Bir şey oldu.
Şimdi bağlayıp geliyoruz.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Hmm. Bilmem.
Hadi devam ettir.
Bilmem. Evet, söylemek istediği şey bilmemmiş. Bu arada Mustafa Bey. Hadi seni çevirelim mi ilk önce?
Hı.
beş saniye.
Ee, bir şey diyebilir miyim?
bir, iki, üç, dört, beş.
Arka fon çok parlıyor. Ee, perdeleri kapatıp ışığı açalım.
Tamam, durun. Durun durun tamam.
Kapatıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, kapattık. Şu andaki e, şey vaziyet bu. Işıkları da açtık. Bu arada Mustafa aramaya çalışıyor, tamam. Dur lan, daha başlamadık. Hadi beş saniye çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Fırıldak Musa.
<laughs> Fırlak.
Ah, yakaladım.
Hayır, koltuk o. <laughs> Dış sesi yakaladım.
Bir ses nerede lan?
Kameramanım ben ya.
Aa, yakaladım.
Dış ses o. Hayır, o dış ses.
Kaçmak yok. Kaçmak yok, yakaladım ben.
Hayır, dış sesi yakaladın oğlum.
Tekme falan atmak yok.
Tamam.
Yapma.
Tamam tamam.
Öyle yoktu.
Tamam tamam devam edelim.
Bir dakikalık durduruyorum.
Arkadaşlar biraz sıcak olduğu için balkon kapısını açtık. O sırada Musab da <laughs> daha devam etmiyoruz.
Yakaladım. Yavaş. Daha devam etme.
Tamam. üç, iki, bir, devam.
Balkon kapısını açtım.
Ninja Fruit. Hayır.
Emir, Emir.
Evet.
Emir be.
Oh, çok kaygan lan bura.
Aya.
Ay bak, tutmak yok.
Tutmadım ki, ben bile kaydım.
Mustafa ayağını ne güzel bastın ya. Çocuğunu falan elleme.
Arkadaşlar bu arada bundan sonra Emir'in kanalına da video atacağız.
Ah,
Emir, bilgi vermek ister misin? Kanalına video atacağız ya.
Bir, bir yere çarparsam söyleyeyim.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Aa.
Yakaladım.
Benim bu, ben kameramanım ben.
Emir'i yakaladım.
Yakaladım ben. Oh.
Tam gözlük. Evet şimdi verin.
Şimdi gözlüğünü çıkardı.
Ben şunu bir bağlayıp geliyorum.
Televizyona mı bakıyorum?
Arkadaşlar biz Emir'in gözünü bağladık.
Ben televizyon bakıyorum değil mi?
Bağlarken talihsiz bir olay oldu ve Musab koltuktan düştü, vaziyet bu.
Şu an ben televizyona mı bakıyorum? Ben şu an televizyona mı bakıyorum lan?
Bu arada arkadaşlar olay yaşandı, ondan sonra yapıyoruz. Şu anda olayın tekrarını yapıyoruz.
Evet, bakayım.
Yani gerçek ağlamıyor. Bakayım.
Benim ben.
Bir, iki, üç başla. Dur dur Emir'i çevirmedik.
Sen oturmak ister misin?
Çevirelim.
Oturmak ister misin?
Bir, iki, üç,
Aa.
Sarhoş et onu, sarhoş.
dört, beş. Başla.
Ben televizyon bakıyorum ben değil mi?
Oha. Tekme yok lan.
Bakayım burada birisi yakaladım.
<laughs> Şu kameraman seni öldüremez.
Fık fık fıkre fık fıkre.
Ay ben de oynuyorum.
Hayır sen oynamıyorsun.
Bakayım.
Abisi.
Abini yakaladım. Aa.
Evet, Ömer Faruk Ebe. Şimdi arkadaşlar onun gözünü...
Aynen. Ömer Faruk'un selası okundu.
Efsane.
Efsane. Daha doğrusu Mustafa'nın selası okundu.
Şimdi e, gözlerini bağlayıp tekrar başlatacağım.
Evet. Arkadaşlar Ömer Faruk'un gözünü bağladık.
Güldürme oğlum beni. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Vurmayın ulan. Uy.
Arkadaşlar. Arkadaşlar artık yavaş yavaş.
Kim lan bu? Gene beni tuttu.
Ya Emir hiçbir şey yapmıyor ki.
<laughs> Tamam Emir biraz gelirsin.
Emir sadece kendini koruyor.
Bir hakkınız daha var.
Emir böyle yapıyor.
Bir hakkın daha var Emir.
Emir ev, ebe olmak için yapıyor.
Tamam. Tamam.
Neden açıyorsun?
Açmıyorum.
Arkadaşlar artık yavaş yavaş Ömer Faruk'un konuşması yerine ben de konuşuyorum.
Zorundayım. Lan ittirmeyin.
Kameraman sen karışma.
Aa!
Ya.
Ah şuna bir şey battı.
Sen ne yapıyorsun burada?
Oğlum kulağım çok kötü. Nerede, nereye bakıyorum ben şu an?
Kameraya.
<laughs> Kameranın arkasında ne var?
Ya Fatma Musa.
Ben varım.
Ses çıkarmak için.
Kam- Oğlum bak ben bir yere çarpacağım diye korkuyorum.
Musab defi sağlama ya.
Hayır abi oraya gitme oraya gitme. Gel.
Gel. Ne var burada, dur merak ettim.
Kapı kapı.
Allah sizi. Aynen.
Tamam devam edelim.
Sese git sese. Sese gel.
Sese gel Ömer Faruk.
Sese gel çocuk.
Sese gel çocuk. Sese gel.
<laughs> Kimi yakaladım?
Sese gel çocuk.
Mustafa Mustafa. Aa Mustafa be. İşte bu.
Bir dakika.
Arkadaşlar kameraman videoya devam etmek istemediği için videoyu bitiriyoruz şurada. Neyse şimdi Emir'in videosuna geçeceğiz. Zaten bu videodan sonra o da yüklenir. Sonra da izlersiniz. Ne diyelim, görüşürüz. Bay bay.
Kanalına da abone olmayı unutmayın.
El sallayın.